Merhaba, biz Kıvanç'la alışveriş gezmesine geldik. Bakıyoruz, oyuncaklara da bakacağız. Nereye geldin Kıvanç?
Oyuncakçıya.
Evet. Hadi gel buradan başla bakalım. Hayvanlar varmış burada da bak.
Bak biraz.
Ne o?
Biraz.
Evet. Hot Wheels setleri de burada, arabalar. Uçaklar, arabalar, itfaiyeler. Hepsi burada. Çok güzel setler. Nerede benim oğlum? Robotlar.
Onu sevdim babacığım. Onu sevdim.
Balık setini seçmiş.
Onu mu istiyorsun?
Evet.
Bakalım. Dört oltası varmış, yirmi dört balığı varmış.
Evet.
Renkleri de öyleymiş. Tamam bakalım babiş.
Bak yeşil var.
Ama
Bir dakika bakalım.
Turuncu var, yeşil var.
Aa, yeşil, turuncu.
Arkada da mavili var ama o değişik mi acaba? Ne onlar anneciğim?
O küçük.
Karton kedi.
Kertenkele başka? Batman çadırı, kertenkele çadırı. Başka neler var aşkım? Bak şurada bir şeyler vardı ya, neydi bunlar? Bu neydi?
Bu polis takmadı.
Öbürü?
Bu da icabet takmadı.
İtfaiye, evet aşkım. Ve Hot Wheels setleri de burada. Böyle çeşit çeşit.
Ben bunu dedim.
Hangisi aşkım?
Bunu köpek balığı.
Oo, köpek balığı mı?
Evet.
Ağzını açmış.
Evet.
Tam elini alma şimdi. Hepsine bir bakalım, karar verelim. Aa, Thomas'ın da seti var burada Kıvanç. Thomas. Ondan mı istiyorsun aşkım?
Evet. Bundan.
Minyonlu var. Onu mu alalım?
Evet.
Başka şurada küçük şeyler var. Niloya yumurtaları. Böyle çikolatalarımız. Hadi gel bakalım. Markette de oyuncak bölümünü bulduk. Toy Shop'ta bir şey bulamadık.
Evet.
Yani aradığımızı bulamadık aslında.
Bu tırtıl. Bakın tırtıl.
<laughs> Evet. Bebekler için değil mi onlar Kıvanç?
Bu da bebek için. Bu da bebek için. Bu da bebek için. Bu da bebek için.
Hepsi de değil ya.
Bu da bebek için. Bak.
Arabalar var, setler var.
Bak. Bak. Bak.
Evet aşkım, neymiş o?
Dinozor.
Dinozor ve dinozor yumurtaları varmış. Burada da yazar kasa oyuncağı var.
Evet. Bir de helikopterin var.
Evet anneciğim. Burada ne varmış? Burada bebekler için şeyler varmış. Evet. Yumuşak toplar varmış.
Aa. Ne Varmış burada. Burada da var.
Evet.
Ne?
İyi ki doğdun Kıvanç.
Bak.
Evet, yapbozlar var burada. Oyun setleri var. Birazcık büyük abiler için bunlar da.
Bak.
Lol bebekler var.
Bak. Bak.
Neymiş anneciğim?
Babanı kaldırıyordu. Sonra delikten geliyor.
Evet.
Hı.
Ve Kıvanç için mutlu son.
Ne bundan?
Bir minyon aldık, bir de şekerleme aldık.
Bunu aldım, bir de bunu.
Arkadaşlarına bay bay yapar mısın?
Bay bay.
Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.